Cezaevinde. Ve sonra biliyorsunuz milletvekilliğinde Türkeş'ten ayrıldı kendisi. Ben onun Türkeş'ten ayrıldığını basından öğrendim. O zaman Ankara'da oturuyordum. Ben çıktım, Büyük Millet Meclisi'ne gittim. Odasını buldum. Sekreterine dedim ki Muhsin Başkan'la görüşmek istiyorum. Söyledi. Muhsin Başkan beni aldı. Bunu ben yazdım da çeşitli vesilelerle. Oturduk masa başına. Muhsin Başkan dedim ya nasıl partiden? Kaç kişisiniz ya zaten? Niye ayrıldın? Sebep ne? Hayrola dedim. Dedi ki abi ben sana durumu anlatayım. Kararı sen ver. Acaba ayrılmakta haklı mıyım değil miyim? Ve anlattı. Alparslan Türkeş ne Sol Partisi, o Erdal İnönü'nün kurmuş olduğu Demokratik Sol Parti midir? Efendim? Neyse şu anda isim gelmedi hatırıma, mübarek olsun onlara. Onunla ve Adalet Partisi ile anlaşmış. Onların çıkarmış olduğu kanunlara evet diye oy kullanırsa Alparslan Türkeş'e para veriyorlarmış. Bu bana ters geldi. Ben Adalet Partisi'nde 4 yıl Sivas'ta il başkanlığı yaptım. Burada oturan bir adam var. Adam gibi adam. Necati doğru. Necati soyadın neydi senin? Ha? Karabulut. Hala beyaz olmadın mı? Sakalın bembeyaz. Karabulut soyadını taşıyorsun. Benim çok sevgili arkadaşlarımdandır, kardeşlerimdendir. 4 yıl Adalet Partisi il başkanlığı yaptım ve 4 defa da seçime girdim. Her defasında seçimi kıl payıyla kaybettim. Ama Adalet Partisi'nin önde gelen bir takım kimseleri de çok yakından tanıyordum. Necmettin Cevheri'nin yanına gittim ben. Dedim ki abi gerçekten doğru mu dedim bu MHP sizin kanun tekliflerinizi desteklediği zaman siz Türkeş'e para veriyormuşsunuz, doğru mu? Doğru dedi. O zaman içimde bu iş daha çok yara haline gelmeye başladı. Dedi ki Muhsin Başkan, Türkeş anlaşmış onlarla. Bir takım terör hareketlerine karışan çocukların cezalandırılmalarının indirilmesiyle ilgili kanun tasarısı hazırlamış Erdal İnönü ve arkadaşları. Adalet Partisi de buna evet demiş. Onlar meclisten geçtiği takdirde Türkeş'e belirli bir miktarda para ödenecekmiş. Türkeş bana dedi ki bu kanunu destekleyeceğiz. Ben de dedim ki Türkeş'e, albayım 5000'e yakın şehidimiz var. Biz bu kanunu nasıl destekleyebiliriz? Çocukların kemikleri sızlar mezarda. Aksine bu kişilere verilecek cezaları artırmak yolunda bizim gayretimiz olmalı. Hayır dedi. Ben söz verdim. Evet oyunu kullanacağız. Yan yana oturduk. Bana sıra gelince evet diye elimi kaldırdı. Ben de indirdim aşağıya. Hayır diye bağırdım. Hayır.
Ben hayır oyu verdim. Hayır oyu verince Türkeş bundan çok büyük üzüntü duydu ve git dedi, Mustafa Mit'i tanıyorsun, ona sor sana anlatsın. Arkadaşları çağırmış odasına, demiş ki bu Muhsin Başkan'ı Sivas toprağına gömeceksiniz, aynen böyle. Gömeceksiniz bunu Sivas toprağına. Şimdi Türkeş böyle bir emir verdikten sonra abi dedi, ben artık o partide nasıl durabilirim dedi. Dedim ki sen %100 haklısın. Keşke bu hadise olmasaydı ve ben keşke bunu duymasaydım. Çok büyük üzüntü duydum, utanç duydum dedim.